Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünden yeni muhteşem kareler getirdim. 12. bölüm 2. fragmanı yayınlandı. İşte dizinin yeni bölümünden birbirinden yeni kareleri sizler için bir araya toplayarak kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Uzak Şehir dizisi pazartesi 20.00'da yeni bölümüyle ekranlara gelmeye devam ediyor. İşte bu haftaki bölümüyle de rekor kırdı. Rekorda 15.01'e yükselen dizi Uzak Şehir dizisi hayranları tarafından çok sevilmeye devam ediyor. Hayran kitlesi gittikçe artmaya devam eden Uzak Şehir dizisinden hayranları Mardin'e akın ediyor. İşte Mardin çekimlerinden de yeni görüntüleri ve kamera arkası paylaşımları da oyuncularımızın eğlenceli ve renkli set görüntülerini sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Uzak Şehir dizisinin 12. bölüm 2. fragmanından muhteşem kareleri sizler için yayınlıyorum. Eğer sizler de Uzak Şehir dizisinin yeni bölümlerinden yeni kareler, yepyeni muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.